لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير ذلك الأمير، ولنعم الجيش ذلك الجيش.
Devlet ocağı değil, ocak devlete biat edecek. Ben bana bend olduğu için Konstantiniye'yi fethetmek isterim. O kutlu kumandan ben olacağım.
Konstantiniye'nin fethini hoş bir hülya zanneder. Bilmez ki devleti uçuruma götürecek kabustan başka bir şey değildir.
Zira ikna edilmiş adamlarla değil, inanmışlarla yürür.
Sıkı tut.
Düşmanlarımızın köpekleri bizi avcı değil av yapar.
İmparatorluğumuzun kurtuluşu Orhan'ın sultan olmasından geçiyor.
Akıttığın zehirler yetti artık. Gayrı yanımda yerin yoktur.
Sen de hekimlik sanatını öğreneceksin inşallah.
Bundan böyle baktığın hastaya şifa değil, cefa olacaksın.
Çıkın dışarı! Yakın, yıkın, Yeniçerinin hükmünü tüm payitaht görsün!
Bilirsin paşam, hükmetmek kaplanın sırtında gitmektir. Lakin inersek o kaplan o vakit bizi parçalar.
Benden ne istersin? Şefaat.
Payitahtımı yıkmanın ne demek olduğunu cümle cihan öğrenecek.